otuz beşinci bölümde beraberiz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Türk Turan Dünyamız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yüreğimdesiniz. Saygılarımı sunarım. Saygılarımı sunarım. Şimdi Venetlere gideceğiz canım. Venetler. Geçen bölümde kalmıştık. Gizem devam ediyor. Gizem devam ediyor. Okumaya çalışacağız. Okuyacağız. Dedim ya. Bu seri biraz uzun oluyor yani. Uzun oldu. Onun için e, bazen çabuk okuyorum. Çabuk okuyorum. Bazı özellikle bazı arkadaşlarımız demişler hocam biraz daha çabuk okur musun? Okur musun falan demişlerdi. Biz de çabuk gidiyoruz. Umarım güzel olmuştur. Umarım güzel olmuştur. Bu videolarımız, bu videolarımız bir hatamız olursa kusura da bakmayın yani. Hatamız oluyorsa kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bağlantıların bağlantıların tamamen kopmadığını görüyoruz. Bağlantıların tamamen kopmadığını görüyoruz. Zincirin bir halkası olan, zincirin bir halkası olan Slavlarla Litvanyalılar, Litvanyalılar Almanya'nın merkezine, Almanya'nın merkezine, nehir kenarlarına ve deniz kıyılarına yerleşmişlerdir. Yerleşmişlerdir. altı. İsimleri Çuğut, Çuğut, İskit, İskitos, İskit, İskitos, Skoletes, Skoletes ve bunların yanında yer alan, bunların yanında yer alan e, Mirgetes, Mirgetes veya Mirde, Mirdetesler, Mirdetesler Turan ailesine mensupturlar. Aynı zamanda Turan Moskovalıların içindedirler. Ve bunlara verilen ana isim ve bunlara verilen ana isim İskitlerdir. İskitlerdir. Bağlantıların tamamen kopmadığını tekrar okuyoruz. Bağlantıların tamamen kopmadığını görüyoruz. Zincirin bir halkası olan Slavlarla Litvanyalılar Almanya'nın merkezine, nehir kenarlarına ve deniz kıyılarına yerleşmişlerdir. Altı isimleri Çuğut, İskit, İskitos, Skoletes ve bunların yanında yer alan Mirgetes veya Mir, e, de, Mirdetesler Turan ailesine mensupturlar. Aynı zamanda Turanlı Moskovalıların içindedirler. Ve bunlara ve bunlara verilen ana isim İskitlerdir. Bunlara verilen isim ana İskitlerdir. Bizim söylediğimiz, bizim söylediğimiz gibi, bizim söylediğimiz gibi milattan milattan sekizinci yüzyıl önce Turanlı halklar, Turanlı halklar Hint Avrupa halklarının halkları buralarda oturmaya başlamışlardı. Milattan dört yüz yıl önce Galoalar buralardan İtalya'ya göç, göçmen gitmişlerdi. Yakında bizim okuyucularımıza uygulamalı ve özenli olarak buradaki halkların nasıl parçalanıp bölündüklerini anlatacağız. Aynı zamanda Orta Çağ'daki Turanların istilalarını anlatacağız. Elimize başka kaynaklar, belgeler gelince tezimize parmak basacağız. Tezimize parmak basacağız.
Size aktardığımız Turanlı Moskovalılarla, Moskovalılarla Venedlerin tarihi hakkında burada Venedler ve Lehlere bir ekleme daha yapmak istiyoruz ama bu sonraki konu. Öncelikle öncelikle Turanlı Moskovalılar, Turanlı Moskovalılar millet veya ulus kavramını, ulus kavramını Mirgetes, Mirdetesli, Mirdetesli, Çuhut ve İskitlerden almışlardır. İskitlerden almışlardır. Çuhutlar veya diğer adları Çuhutlar ve diğer adları İskitliler Herodot'un Herodot'un yazdığına göre Volga'yla Volga'yla Dinyester arasında yerleşmişlerdi. Şunu hatırlatalım ki İskitlerin yurtları İskitlerin yurtları doğu sınırından başlayarak doğu sınırından başlayarak Küçük Rusya'ya kadar uzanıyordu. Küçük Rusya'ya kadar uzanıyordu. Ve günümüzde hala öyledir. Ve günümüzde hala öyledir. Bu kısmı bir daha okuyalım arkadaşlar. Çok önemli ya. Gerçekten önemli. Size aktardığımız Turanlı Moskovalılarla Venetlerin tarihi hakkında burada Venetler ve Lehlere bir ekleme daha yapmak istiyoruz. Ama bura, bu sonraki konu. Öncelikle Turanlı Moskovalılar millet veya ulus kavramını Mirgetes, Mirdetesli, Çuhut veya İskitlerden almışlardır. Çuhutlar veya diğer adları İskitler Herodot'un yazdığına göre, Herodot'un yazdığına göre Volga ile Dinyester arasına yerleşmişlerdi. Şunu hatırlatalım ki İskitlerin yurtları doğu sınırından başlayarak Küçük Rusya'ya kadar uzanıyordu ve günümüzde de hala öyledir. Tarihçilerin babası, tarihçilerin babası Herodot, Herodot yazısının devamında, yazısının devamında İskitlerin, İskitlerin yerleşik hayata geçmeleri, yerleşik hayata geçmeleri, tarımcılıkla uğraşmaları ve aynı zamanda göçer hayatı, göçer hayatını çok iyi bilmeleri nedeniyle Karadeniz'in yerlileri, Karadeniz'in yerlileri olması sebebiyle çok başarılı ve çok çalışkan, çok çalışkan ve çok savaşçı bir ruh yapısına sahip olduklarını belirtmiştir. Belirtmiştir. Ve Turan İskitlerin ve Turan İskitlerin buralarda çok eskiden beri yaşadıkları yaşadıklarını en aşağı en aşağı milattan en aşağı milattan bin altı yüz yıl öncesine dayandığını söylemiştir. Aynı zamanda aynı zamanda yakın Asya'da da yakın Asya'da da Orta Asya'da da Uzak Asya'da da halklarla akrabadır İskitler. Haklarla da haklarla akrabadır İskitler demişler. Perslerin Perslerin adlandırdığı Sakalar, Perslerin adlandırdığı Sakalar aynı zamanda Masagetler, Amorgetler gibi İskitler bu ailelere akrabadırlar demiştir. Akrabadır demiştir Herodot. Kaynak Herodot yedinci kitap altmış dördüncü sayfa. Kod numarası kaçmış? L yirmi ikidir. yirmi ikidir.
yirmi ikidir. Ee, burada bazı kaynaklar var. İşte Aten, Polyen gibi olanlar var. Ee, Stefan Charles var. Onun kitabı var. Ee, Aten, Polyen gibi olanlar bizim Avrupalı İskitlerle Asya'daki Masagetlerin yasalarının, yasalarının aynı oldukları, aynı isimlerle çağrım, aynı isimlerle çağrım yaptıkları, ister sonradan olsun ister baştan baştaki isimler olsun, hepsinin hepsini kendi yasalarına kendi yasalarına uygun olarak çok güzel bir şekilde yerleştirmişlerdir. Yerleştirmişlerdir. Çok çeşitli çok çeşitli orduları orduları olan İskitler, çok çeşitli orduları olan İskitler e, ordularına ordularına verdikleri isim ordularına ve ordularına verdikleri isim Skoletes idi. Bu isim bir İskit Hakan'ın ismiydi. Yunanlılar da Yunanlılar da bu isimden dolayı bu isimden dolayı İskit ismini kullanıyorlardı. Yunanlılar da bu isimden dolayı İskit ismini kullanıyorlardı. Kaynak Herodot dördüncü kitabı üç, altı, onuncu sayfaları. Milattan önce altı yüz yirmi beş Milattan önce altı yüz yirmi beş ila beş yüz doksan sekiz yıllar arası yıllar arası İskitlilerin İskitlerin bir bölümü Mede'den yani İran'dan başlayarak Filistin ve Mısır Mısırlıların sınırına kadar olan toprakları istila etmişlerdi. Kafkaslar'da olan Kafkaslar'da olan Volga'dan Kafkaslar'da olan e, Volga'da olan Moskova'da olan halklardan bazıları bazıları buralara buralara yerleştirmişlerdi. İskitler. İskitler kaynak Herodot dördüncü kitabı birinci sayfa, on beşinci sayfa, on birinci sayfa, yüz üçüncü sayfa, yüz beşinci sayfa, yüz elli yedinci sayfalardır. yüz elli yedinci sayfalardır. Kaynak da veriyor çünkü. Kaynak, dedi ki kaynaksız olmaz. İşte bu tarihteki, işte bu tarihteki Asurlulardaki güç, güçlerin, güçlerin ayrılmaları olmuştu. Kafkaslara, Sarmatların bölgesine, oradan Don yöresine işte bu zamanlar İskitliler birçok birçok Yahudi'yi, yani Turan Yahudileri Filistin'den Filistin'den getirip kuzey bölgelerine yerleştirmişlerdi. Kuzey bölgelerine yerleştirmişlerdi. Orada yaşayan Yahudiler işte Filistin'deki e, Yahudi Filistin'den getirip kuzey bölgesine yerleştirmişlerdi. Bu da bize her şeyi gayet net bir şekilde açıklıyor. Yahudilik Yahudilik Asyalı, Asyalı Turanların içinde, iç, içlerinde, yüreklerinde çok büyük bir iz bırakmıştı. Çok büyük bir iz bırakmıştı. Ve Turanlar ve Turanlar sayesinde ve Turanlar sayesinde Asya'dan Moskova'ya kadar Moskova'ya kadar Orta Çağ'dan günümüze kadar Yahudiliğin soyunu Yahudiliğin soyunu şimdi buralardan buradan çıkartabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Yani Turanlardır. Oradan gelen Turan işte. Filistin'den gelenler.
İşte bu tarihteki Asurlarda, Asurlardaki güçlerine ayrılmaları olmuştu. Kafkasya'nın Sarmatların bölgesine, oradan Don yöresine. İşte bu zamanlar İskitliler birçok Yahudi, yani Turanlı Yahudileri Filistin'den getirip kuzey bölgene yerleştirmişlerdi. Bu da bize her şeyi gayet net bir şekilde açıklıyor ki Yahudilik Asya ve Turanların işlerinde, yüreklerinde çok büyük bir iz bırakmıştı. Ve Turanlar sayesinde Asya'dan Moskova'ya kadar, Moskova'ya kadar, Orta Çağ'dan günümüze kadar Yahudinin soyunu şimdi buradan çıkartabilirsiniz. Çıkartabilirsiniz demiştir. Çıkartabilirsiniz demiştir. Gene geldik bir yayınımızın sonuna. Gene geldik yayınımızın sonuna. Ee, önümüzdeki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.